Merhabalar, merhabalar. Bugün Türkçe dersimizde sıfatlar konusuna bakacağız. Sıfatlar, adjectives. There are some adjectives that we are going to learn today. Ee, Bugün bazı sıfatları öğreneceğiz. The first one is dikkatli, careful, stresli, stressed, samimi, sincere, endişeli, anxious, ciddi, serious, ilgili, interested. Repeat after me. Dikkatli, stresli, samimi, endişeli, ciddi, ilgili. Okay, and please write on your notebook and some sentences with these words, these adjectives. Dikkatli doktor, careful doctor, stresli öğrenci, stressed student, samimi öğretmen, sincere teacher. In Turkish, this is the soft G and we don't pronounce it. We will learn later on. Daha sonra bu e, soft G'ye çalışacağız. Ciddi hakim, serious judge, endişeli anne, anxious mother, ilgili danışman, interested advisor. Please repeat after me. Dikkatli doktor, stresli öğrenci, samimi öğretmen, ciddi hakim, endişeli anne, ilgili danışman. Okay. Please write on your notebook. Please take the screenshot. Thank you very much. Please subscribe on my channel and then I will happy. Ee, kanal, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Klasik ifade ama herkes söylüyor. Ben de söyleyeyim dedim. Teşekkürler. Hoşça kalın.